Dikey analiz tekniği, yüzde yöntemi ya da ortak paydaya indirgenmiş tablolar olarak adlandırılır. Bu analiz tekniği tek bir döneme ait finansal tabloların analizinde kullanılır ve bu nedenle statik bir analiz türüdür. Bu teknikte finansal tablolarda yer alan kalemin belirli bir toplam içindeki oranı hesaplanır. Örneğin bilançonun yüzde yöntemine göre analizinde bilanço toplamı 100 kabul edilerek her bir kalemin toplamı olan oranı hesaplanır. Ayrıca her kalemin ait olduğu grup içindeki payı da hesaplanabilir. Gelir tablosunun yüzde yöntemine göre analizinde net satışlar kalemi 100 kabul edilerek her bir gelir tablosu kaleminin net satışlara göre oranı hesaplanır. Bu program dikey analiz, bilanço ve gelir tablosu anahtar kavramlarını ele alacaktır. Bu programı izledikten sonra dikey analiz yöntemi nedir? Bilanço ve gelir tablosu dikey analize uygun hale nasıl getirilir? Bilanço ve gelir tablosu için yorum esasları nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Dikey analizde bilançonun aktif ve pasif toplamları 100 kabul edilir. Her kalemin içinde bulunduğu aktif toplamı veya pasif toplamı içindeki oranı yüzde olarak ifade edilir. Bilanço gruplarının kendi içinde oranını bulmak için her grubun toplamı 100 kabul edilir. Grubu oluşturan her kalemin grup toplamının oranı hesaplanır. Örneğin bir gıda işletmesine dair bilançoyu ele alalım. Bilançosu verilen gıda işletmesinin 2015 dönem sonu için stoklar kalemine ilişkin dikey yüzdeleri hesaplayalım. Gerekli hesaplamalar yapıldığında dikey yüzde genel toplama göre %29, grup toplamına göre ise %39 olarak bulunur. Bu gıda işletmesinin 2015 yılında stokları aktif toplamının %29'unu, dönem varlıkların ise %39'unu oluşturmaktadır. Bir kalem genel toplam veya grup toplamı içinde net tutarı ile yer alır. Bu nedenle dikey yüzdeler hesaplanırken bilanço kalemlerinin indirimleri varsa net değerleri üzerinden hesaplamaya katılması gerekir. Yüzde yöntemiyle analizde incelenmek üzere ele alınacak yıl sayısı birden fazla olsa da her yıl bağımsız olarak ele alınır. Çünkü bu yöntem statik bir analiz yöntemidir. Gelir tablosunda net satışlar 100 kabul edilerek diğer kalemler net satışlar rakamına oranlanır. Örneğin aynı gıda işletmesinin bu kez gelir tablosunu ele alalım. Gelir tablosu verilen gıda işletmesinin 2015 dönem sonunda dönem karının dikey yüzdesini hesaplayalım. Gerekli hesaplamalar yapıldığında dikey yüzde %7,4 olarak bulunur. Yani 2015 yılında işletmenin dönem karı net satış hasılatının %7,4'ü oranındadır.
Dikey yüzdelere göre analiz yönteminde hesaplanmış yüzdeler bilanço ve gelir tablosunda farklı anlamlar ifade eder. Bilançoda yer alan grup ve genel toplama göre yüzdeler, her kalemin hem grup toplamı hem de genel toplam içindeki ağırlığının uygun olup olmadığının değerlendirilmesini sağlar. Gelir tablosundaki yüzdeler, kalemlerin net satışlar karşısında oransal durumunu gösterir. Dikey yüzdelere göre düzenlenmiş bir bilançonun analizi ve yorumlanması, kalem incelemesi ve varlık ve kaynak dağılımının incelenmesi olmak üzere iki farklı şekilde gerçekleştirilir. Kalem incelenmesinin amacı her bir kalemin ait olduğu grup toplamı ve aktif ve pasif toplamı içerisindeki yüzde olarak oranı dikkate alınarak kalemin yeterli ve uygun büyüklükte olup olmadığının incelenmesidir. Bilançoda kalem incelemesi şu sırayla yapılır. İlk önce ele alınan kalemin genel veya grup toplam içindeki payı yüzde olarak belirtilir. Kalemin özelliği ve işletmenin türü dikkate alınarak ele alınan kalemin payının uygun büyüklükte olup olmadığı belirlenir. Ele alınan bir varlık kalemi ise nerede kullanılabileceğine, pasifte yer alan yabancı kaynak ise ödenebilirliğine, öz kaynak kalemi ise sermayeyi veya otofinansmanı temsil edişine bakılır. Ele alınan kalemin yüzdesi varlıklar için tek başına ve onu destekleyici diğer kalemlerle birlikte kullanımlara yetecek büyüklükte, yabancı kaynaklar için ödenebilecek ise öz kaynaklar için ortakların varlıklar üzerindeki haklarına ağırlık verdirtecek büyüklükte ise yeterli olarak kabul edilir. Büyüklük bunların altında ise yetersiz, üstünde ise gereksiz olarak kabul edilir. Varlık ve kaynak dağılımının incelenmesi, varlık dağılımının incelenmesi, kaynak dağılımının incelenmesi ve varlık-kaynak ilişkisinin incelenmesi olmak üzere 3 aşamada yapılır. Varlık dağılımının incelenmesi kapsamında dönen varlıklar ile duran varlıkların toplamlarının aktif toplamı içerisindeki payları incelenir. Ticaret işletmelerinde dönen varlıkların duran varlıklardan daha büyük paya sahip olması normal karşılanır. Sanayi işletmelerinde ise duran varlıkların payının dönen varlıklarınkinden fazla olması normal karşılanır. Varlıkların dönen varlıklar ve duran varlıklar arasındaki dağılımı belirlendikten sonra bu grupları oluşturan unsurların da kendi içindeki dağılımının incelenmesi gerekir. Bu durumda dönen varlıkları oluşturan kalemlerin işletmenin ana faaliyet konusunda başarılı olmasını sağlayacak ve kısa vadeli borçlarını aksatmadan ödeyebilmesini sağlayacak büyüklük ve bileşimde olması gerekir. Bu nedenle dönen varlıklar sadece birkaç kalemde yığılmamalıdır. Kaynak dağılımının incelenmesi, genel dikey yüzdelere göre ana grupların dağılımı ve grup yüzdelerine göre grup içi dağılım olmak üzere iki aşamada incelenir. Öncelikle kısa vadeli yabancı kaynakların, uzun vadeli yabancı kaynakların ve öz kaynakların pasif toplamının yüzde kaçını oluşturdukları genel dikey yüzdeleriyle belirlenir.
Sonra her grubun özelliği ve işletmenin türü dikkate alınarak pasif toplamı içinde büyüklüğünün yeterli olup olmadığı değerlendirilir. Ticaret işletmeleri içinde, sanayi işletmeleri içinde öz kaynakların toplam kaynaklar içinde en büyük paya sahip olması istenir. Yabancı kaynakların kendi içindeki dağılımına bakıldığında uzun vadelilerin kısa vadelilerden yüksek olması arzulanan bir durumdur. Öz kaynaklar açısından bakıldığında öz kaynakların otofinansman yönünü temsil eden kar yedekleri ve dönem karının en büyük payı alması istenir. Varlık kaynak ilişkisinin incelenmesinde her aktif grubun hangi kaynaklarla finanse edildiği ve bu finansmanın işletme açısından uygun olup olmadığı incelenir. Buradan hareketle dönen varlıkların başta kısa vadeli yabancı kaynaklardan olmak üzere günlük faaliyetlerin sürdürülebilmesi için, yani net çalışma sermayesinin oluşabilmesi için öz kaynaklardan veya uzun vadeli yabancı kaynaklardan da finanse edilmiş olması gerekir. Duran varlıkların öz kaynaklar ve uzun vadeli yabancı kaynaklarla finanse edilmesi uygundur. Dikey yüzdelere göre gelir tablosunu analiz etmek için öncelikle ilgili kalemin net satışları oranı belirlenir. Burada amaç, ele alınan kalemin net satışları oranının hasılat ve karlılık için ne anlam taşıdığını değerlendirmektir. Ele alınan gelir tablosu kalemi, kar kalemi ise gelir tablosunda kendisinden sonra gelen giderleri karşılayacak bir yüzdeye sahipse yeterli, karşılayamayacak durumda ise yetersiz olarak kabul edilir. Bu durumda gider kalemlerinin de kendilerinden sonra gelen kar ve gelir unsurlarını azaltmayacak büyüklükte olması istenir. Ele alınan kalemin kendisinden sonra gelen gelirleri veya giderleri karşılayacak büyüklükte olmasının yanı sıra dönem net karına katkıda bulunacağı büyüklük de önemlidir. Son olarak ele alınan gelir tablosu kalemiyle ilgili olarak ortaya konan durumun geleceğe yönelik olarak işletmenin mali durumuna ve faaliyet sonuçlarına etkisi tahmin edilir.
Yüzde yöntemiyle analiz, tek döneme ait verileri kullandığı için statik bir analizdir. Bilançonun dikey yüzdelerle ifade edilebilmesi için bilanço toplamı 100 kabul edilerek her bir varlık ve kaynak kaleminin toplama oranı hesaplanır. Ayrıca bilançoda yer alan grup toplamları 100 kabul edilerek her bir kalemin ait olduğu grup toplamı içindeki yüzdesi de hesaplanabilir. Gelir tablosunun dikey yüzdelerle ifade edilebilmesi için net satışlar 100 kabul edilerek diğer kalemlerin net satışlar rakamına oranlanması esası uygulanır. Bilançodaki yüzdeler kalemlerin grup veya genel toplam içindeki payını gösterirken, gelir tablosundaki yüzdelerse kalemlerin net satışlar karşısındaki payını gösterir.
Dikey yüzdelere göre hazırlanan finansal tablolarda her kalemin hem grup toplamı hem de genel toplam içindeki ağırlığının uygun olup olmadığı değerlendirilir. Bu programda dikey analiz yöntemi nedir? Bilanço ve gelir tablosu dikey analize uygun hale nasıl getirilir? Bilanço ve gelir tablosu için yorum esasları nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Mali Analiz Ders kitabının ikinci ünitesinde yer almaktadır.